Veteriner Hekimler Derneği Genel Başkanı Doktor Gülay Ertürk'le. Sayın Ertürk, iyi pazarlar diliyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi pazarlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi üzerinde tartıştığımız konu sokak hayvanlarının öldürülmesi. Yani uyutmaydı, ötenaziydi. Netice itibariyle bu hayvanların öldürülmesi e, uygulanması yapılıyor. Tabii bununla birlikte e, hayvan popülasyonunun e, kamu güvenliği açısından tehdit oluşturması e, halinde sağlıklı hayvanlara da ötenazi yapılmasının önü de açılıyor mu gibi bir tedirginlik de var tabii kamuoyunda. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Teklifte öldürmenin adına ötenazi deniliyor. Bir kere hayvanlarda ötenazi yapılmasının bir karşılığı var mı? Önce buradan başlayalım isterseniz.
Efendim, e, öncelikle ben de hemen şu ironiye bir dikkat çekerek aslında başlamak istiyorum sözlerine. Bahsedilen Hayvanları Koruma Kanunu da yapılacak değişiklikle ilgili bir e, taslak, bir ka- kanun değişikliği. E, hayvanları korumaktan bahsediyoruz, koruma kanunu. Ancak içeriğine baktığınızda şu anda bakın sizin bana yönelttiğiniz ve üzerinde konuştuğumuz konu ötenazi, yani ölüm üzerine konuşuyoruz. Bu ironiyle, bu e, çelişkiyle e, bir sözlerime başlamak istiyorum. Gerçekten ne acıdır ki hayvanların korunmasına ilişkin kanunumuzda nasıl öldüreceğimizin konuşmasını yapıyoruz. Şimdi efendim tabii ki e, ötenazi e, veteriner hekimlik sahasında yeri olan bir uygulamadır. Ötenazi e, hiçbir şekilde tedavi şansı olmayan, iyileşme şansı olmayan ve acı çeken bir hayvanın e, acısız bir şekilde e, uyutulma diye ifade ettiğimiz aslında huzura erdirilmesi işlemidir. Tıbbi bir işlemdir. Yoksa e, herhangi bir e, veteriner hekimin e, inisiyatifi olmadan veya herhangi bir insanın e, bir hayvanın e, ölümüne karar vermesi, bunun adı ötenazi olmaz. Bunun adı e, sonuç itibariyle bir hayvanın katli olur, cinayeti olur diye düşünüyorum.
Çünkü evet, ötenaziye imkan veren diye açıklandı ya, hani zaten orada tepkiler başladı, imkan vermesi.
Evet, yani o da ironik bir şey. Ötenaziye olanak vermek, imkan vermek, e, e, bilemiyorum. Yani bu, bu e, cümle yapısına ben yorum bile getiremiyorum gerçekten. E, şöyle ben devam edeyim isterseniz. E, şimdi e, kamu güvenliği ve insan sağlığı gerekçelendirilerek belediyede toplanan hayvanların ötenazi ile e, bertaraf edilmesine ilişkin bir kanun taslağı var şu anda hazırlanan bu yönde. Yani belediye bundan sonra alacak, toplayacak, bunları getirecek. Ondan sonra da işte bu hayvan saldırgan, bu hayvan hasta, bu hayvan kamu sağlığını tehdit ediyor veya bu hayvan bakılmaması gereken yasaklı bir ırk gerekçeleriyle e, kim tarafından ne şekilde karar e, vereceği bile belli olmayan e, bir e, değerlendirmeden sonra bu hayvanların ötenazi ile öldürülmelerini e, kapsıyor bu kanun incelediğimiz zaman, bu tasarı daha doğrusu.
Hı hı.
Şimdi gerekçelendirilme noktası eğer insan sağlığı, kamu sağlığı, kamu güvenliği ise bu noktada e, şuna dikkat çekmek istiyorum. Bugün Türkiye'de zoonoz dediğimiz, yani hayvanlardan insanlara geçen hastalıklar bağlamında konuştuğumuz zaman bizim ilk konuşacağımız konu o zaman brusella. Yani bambaşka bir hastalık örneğin. Peki biz e, şu anda en yüksek oranda brusella var insanlarda ve bu hayvanlardan geçiyor diye bütün e, ineklerimizi ötenaziyle ortadan kaldırıyor muyuz? Değil. Çünkü bu işin yolu, yordamı, yöntemi zaten kanun ve yönetmelerle belirtilmiştir. Ülkemizde bizim kanunlarımız var, yönetmeliklerimiz var. Bugün bizim beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı Veteriner Hizmetleri ve Bitki Sağlığı Kanunumuz var. Burada otuz dört tane ayrı hastalık sayılmış. Bunlar ihbarı mecburi hastalıklar. Yani kamu sağlığını tehdit eden herhangi bir durumda ne yapılması gerektiğine ilişkin önlem mahiyetinde, karantina mahiyetinde, e, o bölgeyi kordon altına almak mahiyetinde bunların hepsi zaten E, kanun nezdinde var. E, dolayısıyla şu anda e, mevcut olan sokak hayvanları sorununa çözüm getireceğiz diye buna bir kılıf aramak, e, bu işi zoonoz hastalıklarla bütünleştirip e, ötenaziyle biz e, kamu sağlığını e, garanti altına alacağız veya kamu sağlığını düşündüğümüz için bu şekilde yapıyoruz demek gerçekten e, oturmuyor. Yani bu, bu doğru değil çünkü dediğim gibi e, zoonozlarla ilgili zaten yapılması gereken şeyler var. Bugün e, kuduz hastalığı belki gerekçelendiriliyor ancak e, sadece kuduz değil, bir, bir dolu brusella, şap, tüberküloz, ruam, antraks, yani e, onlarca hastalık var. Ve e, bugün itibariyle örneğin bir kuduz ile yine sokak hayvanları deyince herkesin aklına ilk kuduz geldiği için bundan bahsetmek istiyorum. Kuduzla ilgili de bizim yönetmeliklerimiz var. Yani herhangi bir bölgede bir kuduz durumu söz konusu olduğunda bu resmi veteriner hekime e, ihbar edilir, e, bilgilendirilir. O bölge e, işte e, kırk kilometre yarıçapında karantina altına alınır. O bölgedeki hayvanlar e, aşılanır. Isıran hayvan e, yine resmi veteriner hekimin e, müşahedesi altında ya evet belki itlafı gerekebilir veya müşahedesi beklenir ve e, sonrasında da e, bu değerlendirme yapılıp o bölgeyle ilgili e, karar açıklanır. Yani bunlar zaten bizim yaptığımız uygulamalardı ve bir önceki e, işte bu e, tekrar e, düzeltilmesi düşünülen Hayvanları Koruma Kanunu'nun uygulama yönetmeliğinde de zaten buna ilgili e, bilgiler var. Örneğin geçici bakım evlerinin sorumlu veteriner hekimi herhangi bir şekilde tedavisi mümkün olmayan bir hastalık olduğunda o hayvanla ilgili e, en kısa sürede ve en acı vermeyecek şekilde o hayvanın e, uyutulmasına karar verebilir. Veteriner hekim raporu gerekir bunun için. Ya da insan sağlığını, kamu sağlığını
Sayın Ertürk, e, e, çok çok önemli bir konu biliyorum ama bir virgül rica edeceğim sizden. Çünkü bugün beklediğimiz bir açıklama daha vardı. O da bildiğiniz gibi hepimizin şikayet ettiği zamlar. Türkiye'nin dört bir yanında farklı iş kollarından işçiler, emekliler ek zam bekliyorlar. Temmuz'da zam şart eylemi yapılıyor. Şu eyleme bir gidelim isterseniz. Ya geri dönelim. Sevgili konuğumuz Veteriner Hekimler Derneği Genel Başkanı Doktor Gülay Ertürk, beklediğiniz için öncelikle teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Ee, şimdi tabii e, konuyu konuşuyoruz. Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin işte e, sokak hayvanlarına ötenazi yolunu açan e, yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi. Şimdi e, eğer zamanında, çünkü işte iktidar boyunca uygulanan bir e, yasa vardı zaten deniliyor ama eğer gerektiği gibi bu yasa uygulansaydı, kısırlaştırmalar e, zamana yayılmasaydı, daha etkili bir şekilde yapılsaydı, aşılamalar yapılsaydı biz bugün yine bu sorunu konuşuyor olabilir miydik? Çünkü yasanın gerekçesinde de artık önüne geçilemeyen, büyüyen sorun deniyor. Yani sorun büyümeden önlenemez miydi? Ötenaziye daha gitmeden bu yol.
elbette önlenebilirdi. Şimdi yine bu yasa taslağında yirmi yıl içerisinde, yani bizim Hayvanları Koruma Kanunumuz iki bin dört yılında çıkmıştı. Bugün iki bin yirmi dört yılındayız ve yirmi yıl içerisinde yaklaşık iki buçuk milyon hayvanın kısırlaştırıldığı ve herhangi bir sonuç alınamadığına ilişkin vurgu yapılıyor. Ancak zaten biz de yaptığımız çalışmalarda, sunduğumuz raporlarda, gerçi raporlarımızı yetkili mercilere ulaştıramıyoruz, o ayrı bir konu. Ancak yaptığımız e, araştırmalar sonucunda hazırladığımız raporlarda şunu söylüyoruz. Köpekler altı ay içerisinde çiftleşirler. Yani yavruladıktan altı ay sonra tekrar çiftleşir ve yavrular ve sokak köpekleri de her bir batında beş altı tane veya on tane bile yavru yapabilir. Dolayısıyla altı ay gibi bir süre bir köpek için ikinci kez yavrulayabileceği zamana denk gelmektedir. altı ay veya maksimum bir yıl gibi bir süre içerisinde eş zamanlı olarak eğer biz köpeklerin yüzde yetmişini kısırlaştırabilirsek mevcut olan sayıyı zaten aşağıya, köpek popülasyonunu aşağıya indirebilirdik. Bu anlamda da bin dokuz yüz doksan yılı Cenevre Dünya Sağlık Örgütü'nün köpek popülasyonunun yönetimi raporları da zaten bu şekilde, bu formüllerle açıklamıştır.
Hı hı.
Şuraya geleceğim. Yani biz yirmi yılda iki milyon hayvan kısırlaştırmışız. yirmi yılda. Şimdi biz yirmi yılda iki milyon değil, yani daha fazlasını da kısırlaştırsak bu başarıya erişemeyiz. Neden erişemeyiz? Çünkü sizin kısırlaştırdığınız sayıyı e, katlaya katlaya onlar üreyerek geliyorlar. Yapmamız gereken şey sınırlı bir süre içerisinde eş zamanlı olarak hayvanların kısırlaştırılmasıydı. Ama biz bunu yapmadık. E, böyle olunca da tabii ki biz bu işi bu şekilde çözemiyoruz e, noktasına geldik. Oysa ki yapılması gereken e, tarih neyse bugünden tezi yok. Örneğin bugünse bugünden itibaren eş zamanlı bir şekilde tüm hayvanların en az yüzde yetmişi veya en az yüzde ellisi diyebileceğim bir oranının toplanıp kısırlaştırılıp bulundukları yere tekrar geri bırakılmaları. Yani yasanın bir önceki hali aslında gayet e, güzel çalışabilecek e, bir e, kanun ve başarıya bize ulaştırabilecekken bugün e, biz e, sonuca varamadık deyip e, köpeklerin topyekün ötenazisinin konuşulduğu bir e, tasarı üzerinde ne yazık ki konuşuyoruz. Üstelik de kanunda belirtilen e, sorumlular görevlerini yerine getirmedikleri için bu anlamda herhangi bir e, durum yaşamazken e, biz kanunun eksikliğine e, atıfta bulunarak yeni kanun yapıyoruz veya kanunda düzenleme yapıyoruz. Oysa ki e, mevcut olan Hayvanları Koruma Kanunu'nda bir eksiklik yok. E, şayet kanunda yazıldığı gibi veya sonrasındaki yönetmeliğinde belirtildiği gibi tüm e, e, bu sorunun çözümünde e, faktör olan tüm paydaşlar sorumluluklarını yerine getirselerdi inanın bugün biz bu sorunu konuşuyor olmayacaktık. Küçücük bir örnekle bunu bağlamak istiyorum.
Tabii.
Bugün bin dört yüz civarında e, belediye var Türkiye'de bahsedilen. Bin tane belediye günde on tane köpek kısırlaştıramaz mı? Bugün Türkiye'de on bin tane e, veteriner e, kliniği var. E, yüzlerce hayvan hastanesi var. yirmi dokuz tane veteriner fakültesi var. Belediye bunu yapmasın. Bulunduğu e, bölgedeki veteriner klinikleriyle, meslek örgütleri aracılığıyla e, şeyler yapsın, sözleşmeler yapsın ya da işte anlaşmalar yapsın ve bunları ha şimdi oraya geleceğim zaten.
Veteriner İşleri Dairesi var mı peki efendim belediyelerde?
Şimdi o oraya da geleceğim. Ancak bu işin çözümüne ilişkin şunu söylemek istiyorum. Günde bir belediye günde on tane hayvan e, kısırlaştırsa inanın bin tane belediye günde on bin hayvan kısırlaştırır. altı ayda biz iki milyon hayvanı rahatlıkla kısırlaştırırız. Sayıyı bile bilmiyoruz. O da ayrı bir handikap. iki bin yirmi üç yılı Aralık ayında mevcut olan sokaktaki köpeklerin sayısı için iki milyon sekiz yüz bin diye bir sayı ifade edildi. Bugünkü tasarıda dört milyon oldu. altı ayda bu sayı nasıl böyle arttı? Gerçek sayı ne? Bunu da bilmiyoruz. Sayısını bilmediğimiz şeyi de yönetemeyiz. Şimdi sorunuza tekrar geleceğim. İşin bir başka ironik tarafı da o. Şimdi mevcut olan yeni hazırlanan taslakta deniyor ki Belediyeler e, bu hayvanların ötenazisini e, işte hayvan saldırgan veya e, insan sağlığını, kamu güvenliğini tehdit eden durumu var diye ötenazi ile e, öldürebilecek, bunu karar verecek. Peki işin daha acı tarafı, o belediyede bu işi kim yapacak? Bugün Türkiye'deki belediyelerde veteriner işleri müdürlükleri yok. Yani ne acıdır ki e, hayvan sağlığı ve beraberinde de insan sağlığının direkt e, orta merkezinde olan bir meslek ancak e, belediyelerde yok ve siz sokaktaki hayvanlar sorun diyorsunuz, belediyelere bunun çözümünü e, yükümlü kılıyorsunuz ancak o belediyelerde bu işin gerçek sorumlularına ilişkin herhangi bir e, iş statüsü vermiyorsunuz. Bizim bin dokuz yüz otuz yılında Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulmuş belediye yasalarımızda bile bir belediyede veteriner hekim, o günkü e, adı işte e, baytar müdürü olmazsa olmazdı ama bunlar değiştirildi ve bugün itibariyle belediyelerde veteriner işleri müdürlükleri yok. Ve sorun e, çözüm noktasında da e, konu hakkında herhangi bir e, uzmanlık e, noktasına erişmemiş kimselerin e, konuşabileceği e, düzeyde hayvanların katliamına dönüşecek diye endişelerimiz var doğal olarak.
Yani veteriner örgütlerinin dışında işte siyasiler, bilen bilmeyen çevrelerce aslında bu e, e, yasa teklifi tartışılarak adeta bir oldu bittiye mi getirildi o zaman? Uzman görüşlerinin alınmamasıyla, daha e, insancıl uygulamaların yapılmamasıyla, direkt ötenazi kararı alınmasıyla. Çünkü öncesinde de uyutulma denmişti. Uyutulmanın da öldürülme olduğunu zaten biliyoruz.
Uyutulma zaten ötenazi aynı e, şey. E, efendim şöyle e, tabii ki yani e, kamu güvenliği, toplum sağlığı diyorsanız ve bunu hayvan refahı ile birlikte dengeleyerek, dengeleyerek yapacaksanız bu noktada veteriner hekimlerin desteğini, görüşünü almadan bu işi yapamazsınız. Ne yazık ki gelinen noktada e, veteriner hekimlerin e, bilgisine, görüşüne, e, uzmanlığına hiçbir şekilde e, başvurulmadı. Ve e, biz e, hala örneğin Veteriner Hekimler Derneği olarak biz bu anlamdaki çalışmalarımızı e, sürekli paylaşıyoruz ama hiç kimse bize e, bir e, danışan olmuyor veya diğer meslek örgütlerimiz için de aynı şey geçerli.
Evet.
Dolayısıyla da e, bunun artık e, dediğiniz gibi bir oldu bittiye mi getirilmek isteniyor, e, amaç nedir bilemiyorum ancak e, zoonotik hastalıklar söz konusu olduğunda, yani hayvanlardan insanlara geçen hastalıklar söz konusu olduğunda e, bunun e, ilk e, insan güvenliğini kontrol altına alacak e, ilk engeli veteriner hekimliktir. Ve bugün dünya tek sağlık kavramı üzerinde yoğunlaşıyor. Bugün siz tek bir insanı tedavi edebilirsiniz. Bunun adı hekimliktir. Veya tek bir hayvanı tedavi edebilirsiniz. Bunun adı hekimliktir. Ama bütün insanlığı tedavi etmek, bütün hayvanları tedavi etmek, çevrenin sağlığını korumak tek sağlıktır. Ve bugün bu tek sağlık noktasında ne yazık ki Türkiye'nin karnesi e, organizasyon bağlamında, düzenleme bağlamında ne yazık ki çok zayıf. Bugün veteriner işleri müdürlüklerinin olmadığı gibi aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'nda da bir veteriner halk e, sa- e, sağlığı daire başkanlığı da yok. Yani veteriner hekimlik hayvandan insana geçebilecek hastalıklar konusunda ilk köprü olmasına rağmen sağlık çalışanı olarak hiçbir yerde e, statülendirilmiyor.
Evet.
Bugün dünyada son otuz yılda çıkan hastalıkların e, çoğu hayvanlardan geçen hastalıklar. Ve e, yine e, Dünya e, Hayvan Sağlığı Örgütü'nün e, bahsettiği üzere de beş hastalıktan üçü hayvanlardan geçiyor. E, binlerce patojenin, bin dört yüz on beş insanda hastalık yapan patojenin sekiz yüz on sekizi hayvanlardan geçiyor. Ve siz bu kadar hayvanlardan geçen hastalıkların e, e, olduğu bir e, zaman diliminde e, veteriner hekimlik mesleğini e, insan sağlığının kontrolü konusunda e, tek sağlık konseptini oluşturmayarak e, insan güvenliğini, insan sağlığını gerçekten göz ardı ediyorsunuz. Ve bu hayvan, e, sokak hayvanları noktasına da indirgeyecek olursak, şimdi de sokak hayvanlarının e, zoonoz hastalıkların önlenmesi kılıfı altında topyekün öldürülmesine ilişkin e, bir e, sahte gerekçelerle hayvanların öldürülmesine ve katliamına e, yol açıyorsunuz.
Evet. Peki. Peki efendim. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, daha konuşacağız tabii. Belki yasanın geri çekilmesi için e, ellerden geleni yapıyor hayvanseverler tabii. Bakalım başarılı olacak mı? Sayın Gülay Ertürk, teşekkürler efendim. Sevgili izleyiciler, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan şu dakikalarda soruları cevaplıyor. Hemen o yayına gidelim. Hakan Fidan'a bir